Hi everybody, bugün sizlerle birlikte Minance projesini inceleyeceğiz. Evet, siteyi Türkçe'ye çevirerek devam edelim. Ön satış başlıyor demişler. 30 Temmuz 2021'de başlayacağını bildiriyorlar. Telegram adreslerine buradan ulaşabilirsiniz. Twitter adresleri burada mevcut. Twitter'larında 5902 takipçileri var. Minance hesabının gördüğünüz üzere 18 saat önce, 9 saat önce paylaşımlar yapmaya devam ediyorlar. Burada Telegram adresini yönlendirmek için bir link vermişler. Bunun dışında yalnızca bir hesap oluşturursanız ön satışa erişebileceksiniz demişler. Bu kolay ve ücretsiz diye bildirmişler. Burada YouTube kanallarını görüyorsunuz. YouTube'daki videolarını buradan inceleyebilirsiniz. Son paylaşımları burada mevcut. Bunun dışında çok kısa değil ama çok tatlı gerçekler diye bir yazı yazmışlar. Minance nedir diye bölüm var. Düşük ücretler, kolay ve ucuz listeleme ile yeni kripto için mini Binance demişler. Yani bildiğimiz büyük borsadan bahsediyorlar. Uniswap, PancakeSwap ve benzeri birçok yeni coin başlar. Yatırımınızın %10 ve 30'u arasındaki farklı ücretlere ve cüzdanlara gitmeden gerçek ticarete hazır olduklarında bir sonraki adım biz olacağız demişler. Minance üzerindeki ücret her işlem için %0.1'dir ve bunun %50'si mini Binance'in kendi geri alım programına gider demişler ve geri kalan %0.05 sitenin geliştirilmesi için harcanır diye belirtmişler. Mini Binance Token bu sitede soft cap olarak 400 BNB ve hard cap olarak 1000 BNB ile akıllı sözleşme aracılığıyla burada birçok bir ön satış yapılacaktır demişler. Ön satıştan 4 gün önce ticareti kendi borsamızda kurarken Mini Binance'i PancakeSwap'ta başlatacağız demişler. Tahmini 4 hafta içinde diye yazıyorlar. Ticaret platformu için tüm kadrolar hazır, tüm kodlar hazır. Ancak sorunsuz bir başlatmayı güvence altına almak için büyük sunucu kapasitesi gerekiyor demişler. Büyük sunucu kapasitesi gerekiyor demişler. Mini Binance satış öncesi soft cap 400 BNB, hard cap 1000 BNB diye belirtmişlerdi. %75'e 25 oranında büyük ölçekli sunucu hizmetlerinde ve ticaret için likiditeye gidecek demişler. Alım satım platformu için ise Binance'te aşina olduğunuz kurulumla aynı ancak kaldıraç veya kısa vadeli alım satım yok. Binance üzerindeki her token Mini Binance ve BUSD ile eşleştirilecektir demişler. NFT platformu için ise platformdaki her token kendi seçtikleri NFT'lere kendi NFT müzayede veya ticaret sayfasını oluşturabilir. Tüm NFT işlemlerinde %2'lik bir işlem ücreti olacak ve bu da geri alım ve geliştirme sırasında %50 ile bölünecek demişler. Tüm sayfalarımızı görüntülemek için soldaki kütüphaneye tıklayın. Bazı sayfalara yalnızca bir hesabınız varsa erişebilirsiniz demişler. Presale bölümünden bahsediyor. Burada ön satışla alakalı bilgiler verdiğinden bahsetmişler.
Buradan giriş yapmanızı istiyor sizden. Giriş yaparak devam edebiliyorsunuz. Pazarlama kampanyasından bahsetmişler. Biz büyüdükçe pazarlama kampanyamız da büyüyecek. Her yeni madeni para aldığımızda ücretlerinin bir kısmı tüm borsa ve mini Binance için kullanılacak demişler. Roadmap bölümü burada. 2021 ve 2022 hedeflerini burada belirtmişler. 2021 Haziran'da değişim için kod yazma, platformu test etme ve ana sayfa yapmasından bahsediliyor. Temmuz'da şu anki günümüzde yani jeton için kod yazma, ön satış ayarlama demişler. Ağustos'ta yapılacaklar CoinMarketCap, CoinGecko, Blockfolio gibi listelemelere başvurulacağından Pancake'de jeton lansmanı, sunucu kapasitesi satın alma, aynı adreste yeni ve güncellenmiş web sayfasının yanıtlanması demişler. Eylül 2021'de kendi borsalarını çıkaracağından, Ekim-Kasım arasında Binance'in NFT platformunun lansmanı yapılacağından, Ocak 2022'de ise ICO lansmanının platformundan bahsetmişler. Yapmanız gereken çok daha şey var. Yapmamız gereken çok daha şey var demişler. Geliştiriciler meşgul ve bu web sayfası Ağustos'ta değiş tokuşla değiştirileceğinden şu anda bu kadar ayrıntılı olmayacağız. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağız. Destansız olacak demişler. Buradan üye kaydı yapabilirsiniz ve web sitesine üye olabilirsiniz. Onun dışında NFT platformundan bahsedilen bir bölüm burada mevcut. Gördüğünüz gibi geliştirme ekibimiz exchange'imizle, borsamızla bağlantılı olarak bir NFT platformunu kodlamaya başlayacak demişler. Borsamızda dinlenen jetonlar, açık artırmalar ve hemen al ticareti ile yapılabilir demişler. Burada belirli yazılar mevcut. Yeni simge başlatma paneli ICO'dan bahsediyorlar. Bunlar yakında yapılacak zaten. Coming soon diye belirtmişler. Twitter adreslerinden zaten sizlere bahsettik. Ana sayfasındaki anlatacaklarımız bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.